Evet, iyi akşamlar. Karaman'da Bir Tat Lokantası'ndayız. İftar çekilişimiz vardı. İftar çekilişimizi kazanan talihlilerle geldik ve birazdan iftarımızı açacağız. Buyurun birlikte geçelim. Evet, Karaman'da iftarımızı gerçekleştireceğiz. Kazanan talihlilerimiz ve misafirlerimizle iftarımızı yapıyor olacağız. Yaklaşık dört dakika sonra iftarımızı açacağız hep birlikte. Misafirlerimiz de yavaş yavaş gelmeye başladılar. Birlikte bize afiyet olsun diyeceğiz. Evet, iftar vakti geldi Karaman için. Misafirlerimle iftarımızı açıyoruz. Hepimize afiyet olsun. Allah kabul etsin. Sağ olun, teşekkürler.
Bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun.
Evet, Ramazan ayında bir gelenek vardır. Diş kirası adında bir gelenektir. Geçmişten bugüne gelen. Bu nedir? Size onu ondan bahsedeyim biraz. Diş kirası Ramazan ayında misafir olarak gelen kişilere hediye verilirmiş eskiden. Biz de bu geleneği bozmayacağız ve misafirlerimize hediyelerimizi vereceğiz. Şöyle, siz rahatsız olmayın. Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Hocam şöyle. Arda sizin bu.
Teşekkürler.
Şey değil. Sizden hocam şöyle vereyim. Şey değil. Emre Bey şöyle buyurun. Teşekkürler. Şey değil. Şöyle vereyim. Şey değil. Şöyle buyurun. Hocam şöyle. Güle güle kullanın. Ne demek? Güle güle kullanın. Bayram Bey. Teşekkür ediyoruz. Şey değil. Şey değil. Ayağınıza sağlık. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nice iftarlara inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun hocam. Bir şey değil, ne demek. Güle güle kullanın. Ufak bir şey. İyi günlerde kullanın inşallah.